Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant kısa bir makalede üçüncü kısımda gelecek tüm değişikliklerden bahsetti. Buna yeni ajanımız da dahil, yeni savaş biletimiz de dahil, yeni skin koleksiyonu da dahil. Yeni ajanımızın isminden ve yeteneklerinden bu makalede bahsedilmiyor. Muhtemelen tanıtım videosu yarın gelecektir. Fakat çeşitli sızıntılar var. Şu anda hani karşınızdaki resim ajanımız olacak. Bu karakter ajanımız olacak. Omzunda da bir kuş görüyorsunuz. Yine savaş biletinde de hani bir kuş kartı vardı. Sanırım yine kırk sekizinci aşamadaydı bu Killjoy'un taretinde olduğu gibi. Bu kuşu tıpkı Sova'nın drone'u gibi kullanabileceğimiz söyleniyor. Bunun dışında da Spike hücumdaki yani kurtlar tarzında karakterin bu şekilde yetenekleri olacağı söyleniyor. Ve dediğimiz gibi de yani görünmezlik içeren yeteneklerini olacağı, yetenekleri olacağını düşünüyoruz. Makaleye geçmeden önce sol tarafta gördüğünüz skinler vitrine eklenecek yeni skinlerimiz olacak. bir on güncellemesi ile gelecek yeni skinler olacak. Onun dışında sağ tarafta gördükleriniz de yüksek ihtimalle savaş bileti skinleri olacak. Bıçak acayip hoşuma gitti. Karambiti de andırıyor. Şimdi makaleye geçelim hemen. Evet, dediğim gibi bir makalede kısa kısa getirecekleri üçüncü kısım güncellemesiyle getirecekleri bütün güncellemelerden, değişikliklerden bahsetmişler. Karakterimizin resmini burada daha büyük olarak görebiliyorsunuz. Birazcık da böyle erkekimsi bir kadın gibi duruyor. Eylül'ün başında Chenoa adlı bir karakterden bahsetmiştik. O karakteri fazlasıyla andırıyor tema olarak. Acaba hani yetenekleri de ona benzeyecek mi? Bunu tabii ki de yarın veya sonraki gün bir öğreneceğiz, bu bilgilere sahip olacağız. Bunun dışında makalenin ilk kısmında yeni haritadan bahsediyor. Bunu zaten dün konuşmuştuk. O yüzden bu kısma tekrar girmiyorum. Yeni ajan konusunda şöyle bir detay var. Yeni ajan direkt üçüncü kısım güncellemesiyle birlikte gelmeyecek. iki haftalık bir gecikme ile gelecek. Bunun sebebi de oyuna yeni harita ekleniyor olması. Bildiğiniz gibi harita normal şartlarda ikinci bölüm ile oyuna eklenecekti. Fakat tarihini geriye, yani erkene çektiler. Bu sebeple de hani haritada çıkabilecek acil problemleri çözmek amacıyla, yani problemlere direkt müdahale etmek amacıyla hani ajanı oyuna getirmeyi erteliyorlar. Size de tahmin edebileceğiniz gibi hem yeni ajanın problemlerini çözmek hem de yeni haritanın problemlerini çözmek, bunları aynı anda yapmak gerçekten çok zor bir durum. Dolayısıyla hani yeni ajanın oyuna getirilmesi bir on yamasıyla değil bir on bir yamasıyla gerçekleşecek. Şu an zaten mavilik içinde gördüğünüz kısımda da bundan bahsediyor. Hemen aşağı kısma geçelim. Yeni haritamız Icebox derecesiz için on üç Ekim'de, yani direkt üçüncü kısım güncellemesiyle, dereceli için de bundan iki hafta sonra yani bir on bir güncellemesiyle yeni ajan ile birlikte yirmi yedi Ekim'de oyuna eklenmiş olacak. Haritayı ilk olarak derecesiz modlarda deneyip dereceliye hazırlık sağlayabileceksiniz bu şekilde. Rekabet düzenlemeleri var. Bunlardan ayrı videolarda bahsetmiştim. O yüzden buraya tekrar girmiyorum. Fakat şu notu geçeyim. Bundan sonra artık kısım ranklarımız oyuncu kartlarımızda gösterilmeye başlayacak. Onun dışında burada yazan bütün değişikliklerden zaten ayrı bir videoda, yeni rank sistemi videosunda bahsetmiştik. Merak ediyorsanız oraya bakabilirsiniz. Yeni savaş biletimizin duyurusu da yapılmış. Yine o da on üç Ekim'de geliyor. Fakat ayrıntılı bilgilere sahip değiliz. Sadece burada Altın Afet Vandal ve Elektro Bucky'den bahsetmişler silah olarak. Onun dışında da çeşitli oyuncu kartlarından ve silah uğurlarından bahsetmişler. Yine ilerleyen günlerde on üç Ekim'e yaklaştıkça bir tanıtım videosu da göreceğiz. Muhtemelen de sızıntılar da ortaya çıkar.
Bunları da sizinle paylaşırım. Savaş bileti dışında yeni silah kaplaması Anomali de on üç Ekim'de oyuna ekleniyor. Burada bahsettiğine göre Phantom, Sheriff, Spectre, Ares ve bir bıçak oyuna eklenecek. Videonun başında da bahsettiğim gibi bahsettikleri Anomali skin koleksiyonu bu sol taraftaki siyah morlu olan kısım. Savaş bileti kısmı da sağ taraftaki kısım olacak. Açıkçası ikinci kısmı oranla gerçekten harika skinler var gibi duruyor. Ben temayı çok beğendim. Özellikle bıçağa bayıldım. Umarım oyun içi görselleri de gayet iyidir. Sağ taraftaki oyuncu kartında da az önce bahsettiğim kısım ranklarından, hani kısım rankının görseli var. Bu şekilde gözükecek kısım ranklarımızda. Yukarıdaki silah uğurları da yine bu silahlarla birlikte oyunumuza eklenecek. Bu durumda bu şekilde. Yine bu bahaneyle de karizmatik ajanımızı daha büyük bir şekilde size gösterme fırsatı da oldu. Gerçekten nasıl bir karakter olacak merak ediyorum. Küçük olarak Orta Doğu ve Kuzey Afrika sunucularının geleceklerinden bahsetmişler ve yeni ajanın yirmi yedi Ekim tarihinde oyuna ekleneceğini bu küçük e, kurt görseliyle bir nevi ne denir tease etmişler. Ön gösterim sergilemişler. Bunda hani kim kime avlıyor tarzında bir tweetle, yani Twitter hesaplarından paylaştılar. Genel olarak durum bu şekilde. Yine arka tarafta da oyuna eklenecek silahların görsellerini görüyorsunuz. Video içerisinden bahsettik bunlardan. Yine video içerisinde söylediğim gibi ilerleyen günlerde bunların daha ayrıntılı bilgilerine, daha kaliteli görsellerine ulaşacağımızı düşünüyorum ben. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi yeni bilgiler geldiğinde direkt ilk olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoluk bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. İsterseniz de Discord sunucumuza gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler.